Seni bekleyen güzellikler videosunu çektik attık. Şimdi aklındaki kişi videosuyla karşındayım arkadaşım. Bakalım aklındaki kişi. Bu arada aklında bir kişi olup sevdiği olanlar beni dinlesin. Aşık olanlar ya da evliliğinde sorun yaşayanlar beni dinlesin. Diğer arkadaşlarımız kaydırsın geçsin, ilgi alanlarında geçsin. Lütfen benim videomla ilgilenmeyin. Çünkü sizin benimle şu anda bir bağlantınız olamaz. Bakalım kalbindeki kişi, aklındaki kişi senin hakkında neler düşünüyor, aranızda neler gelişecek ve neler olacak, bunu bir görelim. Az önceki videomu mutlaka izleyin. Sizin için çok faydalı bir şeyler anlattım. Şöyle bir göz gezdiriyorum, kontrol ediyorum. Kontrolümü sağladım. Durumun ehemmiyetini arkadaşlar şöyle bir öncelikle anlatayım. Şimdi diyorsun ki kalp kırgınlıkları var, tartışmalar var, kavga gürültü var ve üçüncü kişiler var aranızda. Diyorsun ki beni seviyor mu? Beni düşünüyor mu? Benim yanımda mı? İletişim olacak mı? Ay aileyi temsil eder. Aynı zamanda bu kişi sizin çok güzel olduğunuzu da düşünebilir. Ve ailevi sorunlar gerçekten olduğunu düşünüyorum. Ve bu kişinin sizi stokladığını ve gözlemlediğini, sizinle tamamlanmak istediğini, sizinle iletişime geçmek istediğini ve artık sizi çok kıskandığını, hayatınızda başkası olur diye de düşünüp üzüldüğünü düşünüyorum. Kara kara düşünüyor. Ne yapacağını bilemez bir durumda. Evet, seni düşünüyor. Merak etme. Seninle iletişime geçmek isteyebilir. Aranızdaki bağlantı ruhsal bir bağlantı ve kişinin size sevgisi var. Sizi seviyor. Boğa, oğlak, başaklar geldi gene. Koç, aslan, yaylar geldi ve birli bir vadiye kadar aranızda iletişim olacak olarak gözüküyor. Bir de Katina'dan bakalım. Yakın geleceğiniz için neler olur hayatınızda? Katina'dan da bakalım ne gelecek, ne olacak, ne bitecek. Göreceğiz şimdi. Ağaç kartı geldi. Değerli köpeğim Markus'umun ısırdığı. Aile sorunları ve ailevi sorunlar. Büyücü kartları ters geldi. Cadı kartı, valide kartı ters geldi. Engeller ters geldi. Bu kişi evli ya da hayatında başkası var. Size aşık, sizi çok seviyor, çok beğeniyor, çok güzel buluyor. Zafer bu ilişkide sizin olacak. Ama siz kişiye güvenmiyorsunuz. Size dürüst olmadığını düşünüyorsunuz dedi kart. Yakın geleceğinize bakalım hemen. Yakın geleceğinizde ne olur diye bakalım. Nil Nehri zaferdir. Bu ilişkide zafer sizin olacak ve sonsuza dek bir kişi sizin hayatınızda istiyor. Bakın çapa kartı diyor ki geminin çapası nasıl atılır toprağa? Oraya gemi sabitlenirse bu kişi de sizi hayatında sabit bir şekilde istiyor. Ve zafer. Yine geldi Zümrüt'ün kartı. Hesse. Arkadaşlar Üçüncü kişiler, yosmalar ters geldi ve ev kartı. Bu kişi sizinle aynı evde yaşamak isteyebilir ve sizinle güvensizlikleri aşıp, sizin ona yarattığınız ya da onun size yarattığı güvensizlikleri aşıp sizinle aynı evde yaşamak isteyebilir. Fakat arkanızdan planlar, işler çevrilebilir. Bunlar da düzelecek. Zara altın işlemeleri olan bir attır. Ve örtü, üzerindeki örtü altın işlemelidir ve beyaz bir attır. Elmasın ruhudur. Maddi manevi sıkıntılarınız bitecek. Bu kişi sizin hayatınızın otokontrolünü de elinde tutmak isteyecek ama bunu yaparken de biraz yalanlar söyleyebilir, pembe yalanlar. Ve bahçeler kartı size mutluluğu yaşatmak istiyor. Ki bazı olumsuzluklara rağmen, yaşadığınız bazı olumsuzluklara rağmen dürüst olmaya da çalışacak. Abınızın ruhu ters geldi. Bağımlılıklarından kurtulacak sizin için. Bahçeler kartımız düz geldi. Sizinle mutlu olmak isteyecek. Size de o mutluluğu yaşatmak isteyecek. Çözümler üretmeye çalışacak sizin için. Kalbinizin sesini bol bol dinleyin. Dinlemiyorsunuz diyor. Ayrılık olmayacağını bilin. Kararlı, sonuna kadar sizinle aynı çatı altında yaşamaya kararlı ya da aynı evde yaşamaya kararlı. Siz olmadan boşluğa düşebilir. Dediğim gibi ama çok kurnaz, sizi hayatından kaybetmek istemeyen bir insan ve sizi hayatında tutmak için kurnaz davranabilir, taktikler yapabilir, yalan söyleyebilir. Ve aynı zamanda balık kaygandır. Kişi eli avuca gelmeyen bir insandır. Yani flörtöz bir enerjide olabilir ya da çok sosyal çevresi olabilir ya da çok arkadaşları olabilir ya da sizi seviyordur, sizi hayatında istiyordur ki benim en karşı olduğum şey, ama yiyeceği haltlardan da vazgeçmeyecek olabilir. Yani tamam siz sabitsiniz ama ara ara da dışarıda kırıştıracak mı? Bunu mu? Yani dikkat edin. Dikkat edin. Biraz ayarı bozuk bunun. Ve yol kartı birlikte sizinle yolculuk yapmak isteyebilir. Tatile gitmek isteyebilir. Hak ettiğiniz değeri göstermeye çalışacak. Bu arada bu kişiyle ileriki zamanlarda evlilik müessesesine geçebilirsiniz. Öncesinde aynı evde yaşamaya başlayabilirsiniz. Bekliyorsunuz zaten bunları. Çünkü bazı kara bulutlar var. Belki de bu kişi bu yüzden size yalan söylemek zorunda kalacak. Tamamen hayatından çıkartamadığı, silip süpüremediği durumlar vardı belki de. Düşünüyordur ama bir yandan da sizin kontrolünüzü elinizde tutmak isteyecek. Çünkü siz onun için çok değerlisiniz. Elmas kartı ve üçüncü şahıslar yüzünden bunu yapıyormuş. Etki altında kaldığı, korktuğu kişiler olabilir bu aynı zamanda. O yüzden dikkatli olun diyorum.
Evet, az önce biz dilek tut yapmadık ama melek kartlarımızla çok güzel bir açılım yaptım size. Seni bekleyen güzellikler neler yaptık. O yüzden şimdi herkes burada videosunu durdurabilir. Ben size meleklerimizin aracılığıyla, dileğinizle alakalı, sıkıntınız, probleminizle alakalı kart seçeceğim. Bakalım ne gelecek diyorum. Herkes dileğini tutsun. Ben de tuttum arkadaşlar. 4 tane aldım. 4 büyük, büyük melek Azrail, Mikail ve İsrafil adına. Aşk seninle. Geçmiş şifalanacak. Üçüncü şahıslar aradan çıkacak. Tamamlanma ve ışığa git. Işığa git neydi arkadaşlar? Sevginin ışığı. Sevgi, ışık sevgidir. Işık nedir? Ruhumuzdur. Ruhumuz nedir? Rabbimizin nurunun bir parçasıdır. Nur nedir? Işıktır. Yani biz ruhumuzu şifalandırmayı, ruhumuzu dinlendirmeyi, iç huzurumuzu bulmayı bilelim. Kendimizi sevelim, sevginin ışığını yayalım. Emin olun karşılığında emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Merak etmeyin. Hepsi size gelecek. Önemli olan ışığınızı yayın ve ışığınızı oluşturun ve ışığınızı yaratın. Ve ışığa gidin. Yani doğruluğu, dürüstlüğü, güzelliği seçin. Işığın olduğu yerde karanlık olmaz. Karanlığın olduğu yer negatif enerji. Of, kusura bakmayın arkadaşlar gürültüden dolayı. Arkadaşlar endişeler, kaygılar ve korkular olan insan gecenin karanlığında yaşayan bir zihne sahiptir. Ama oraya bir ışık girerse ne olur? Sevgi girerse, huzur girerse, mutluluk girerse, ay Canan Hanım böyle konuşuyor ama nasıl yapacağım ben bunları diyen arkadaşım, senin için söylüyorum. Vazgeç. Vazgeç, kolayı seçme. Tamam. Kara kara düşünmek, öyle Karadeniz'de gemileri batmış gibi durursan hiçbir zaman bir dikim olamazsın. Bir adım gidemezsin. Bir ok yapamazsın. O yüzden senden ricam düşünmeyi bırak, eyleme geç, duanı et, pozitif düşün. Bugün olmaz, yarın olmaz, haftaya olmaz ama öbür haftaya başlar. Ondan sonraki haftaya başlar. Çünkü önce senin bilinçaltında yaşayacağın şifalanma, sonra senin hayatına güzellikler gelmeye başlar. Oluşumlar başlar. Korunursun, kullanırsın. Yani senin yapman gereken tek şey enerjini yüksek tutmak, pozitif olmak. Yani sen düşüncelerden ibaret bir hayat yaşıyorsun ama bunun farkında değilsin.
Kalbinden geçirdiğin ve aklından geçirdiğini yaşayacaksın. Benim için de düşünsen yaşarsın, Ahmet Mehmet için de düşünsen yaşarsın, kendin için de düşünsen yaşarsın, yaptığında da yaşarsın. Yaşarsın yani. O yüzden diyorum ki benim kalbi güzel arkadaşım, ben senin karşına çıktım, sen de buraya kadar geldin. Beni dinliyorsan gerçekten senin içinde, ruhunda bir güzellik var. Var. Yoksa sen burada ne işin var? Ben senin keşfetine niye düşeyim? Değil mi? Gel, git, enerjini değiştir, bir sirkeyle duş al. Sonra da bir tatlı kaşığı sirkeyi suyuna koy. Dualarını oku, niyet et, şifalanmaya iç. Sonra da güzel şeyleri düşünmeye başla. Her şey güzel olacak diye niyetlen. Ve günler geçtikçe gör bakalım neler olacak. Göreceksin. Mutluluk seninle olacak. Aşk seninle olacak. Huzur seninle olacak. Sizleri seviyorum. Takip etmeyi de unutmayın.